Ne oldu lan? Tamam geliyorum, kapat kapat. Günaydın.
Günaydın.
Zengin kalkışı yapsam annem ne der acaba? Ben çıkıyorum, toplantıma geç kaldım gibi bir kalkış. Neyse şimdi bir ton laf yemek yerine menemen yiyeyim en güzeli.
Acaba o araba bende olsaydı şimdi nasıl olurdu? Var ya, okula bununla giderdim. Tabii trollemek için Görkem kankama da bas gaza aşkım şarkısını açtırırdım.
Çok şükür be.
Baksana oğlum, geldik ya.
Yarım saattir seni bekliyorum, okula geç kalacağız bak.
Onu bunu boş ver de kanka. Biraz önce bir araba gördüm. Of. Düşünsene şimdi Bugatti Veyron'umuz var. Okulda ne havamız olur ha.
Ya ben de dalga mı geçiyorum? Bizde nerede o kadar para? Hadi arabaya bırak. Benzinle nasıl para yetiştireceğiz? Buradan şuraya gideceğim, bitti.
Hayallerimiz bile fakir lan.
Gerçekler kardeş, gerçekler. Şimdi birazdan bizim havasız insan aracımız gelir. Biz atlarız gideriz okulumuza. Boş ver. Kanka haberin var mı ya, okula yeni bir kız gelmiş.
Yo, nasıl biri?
Vallahi tesettürlü falan diye duydum ama.
Allah Allah, dindar biri yani.
Yani öyledir herhalde, ne bileyim.
<laughs> İyi var, din dersinde kopya çekecek birini bulduk oğlum. Sorsalar Fatiha yok ya ama.
<laughs> Estağfurullah.
Ver lan şu parayı. Oğlum ver diyorum bak, ver. Ver dedik lan sana lan.
Yok yok. Yok oğlum yok.
Nasıl yok lan?
Ne oluyor lan orada?
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Senden para istiyoruz,
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz lan?
niye vermiyorsun lan?
Hey hey! Şşş!
Lan?
Gel bak.
Hop hop hop. Hayırdır beyler?
Sinek mi fısıldadı yoksa köpek mi avladı arkadaşlar?
Başlar lan sizinizde de köpeğinizde de.
Siz görürsünüz oğlum.
Kardeşim iyi misin?
Allah razı olsun, bir şeyim yok.
Herhangi bir şey yok değil mi?
Yok.
Hayırdır, ne oldu? Niye öyle bir şey yaptılar sana?
Geldiler benden para istediler. Ben de vermeyeceğim dedim. Bizden korkmuyor musun dediler. Ben de Allah'tan başka kimseden korkmam deyince bana saldırdılar.
Allah Allah. Senin adın ne kardeş?
Benim ismim Musab.
Ben de Görkem, tanışmana memnun oldum.
Ben de Özkan kardeşim. Memnun oldum.
Ben de
Bak kardeş, lisenin iki kuralı vardır. Bir, cips, kraker gibi şeyler yemek istiyorsan herkesten gizli yapacaksın bunu. Diğer türlü bir tane bir tane derken sana kalmaz. İkincisi, kopya isteyen olursa kopya vereceksin.
kopya çekmem günah.
Sen rahat ol kardeşim. Sen kopya çekmeyeceksin. Biz onlar istediği zaman alır. Biz bordo bereli öğrenciyoruz, rahat ol.
Aynen öyle, sen rahat ol, sıkıntı yok, hadi başlayalım.
İşte bu da benim kardeşim Elif.
Abi ne oldu sana? İyi misin?
İyiyim canım, bir şeyim yok, merak etme. İyi, okulun serserileri benden para istediler, bana saldırdılar. Ben de vermeyeceğim deyince Özkan'la Görkem beni onlardan kurtardı.
Allah razı olsun.
Özkan, biz var ya hiç iyi yapmadık ha. Ellemeyecektik o çocukları. Şimdi bunlar çıkışta adam toplar gelirler.
Ne yapsaydık oğlum? Ellemeseydik çocuğu dövseler miydi? Hem hocaymış görmüyor musun? Okur üfler hepsini yere sereriz.
İnşallah biz ölmeden önce okur da. Dünyadayken.
Alemsin oğlum ya. Saçmalama Özkan. Görmüyor musun kızı? Bu kız olur mu oğlum? Bu kız çok mübarek. Sense hayvan tekisin.
Evet gençler, sınıfımıza yeni bir arkadaşımız geldi. Elif. Buyur kızım, gel bakalım kendini bir tanıt arkadaşlarına.
Tabii ki. Öncelikle hepinize merhaba. Ben daha önce özel bir okulda öğrenim gören, ancak okul kurucularının vatan haini olduğunu öğrendikten sonra o okuldan ayrılıp devlet okuluna geldim. Edebiyatla ve sanatla uğraşan, günlükler, şiirler yazan bir kişiyim. İslami konularıyla ilgili ilmi araştırmalar yapıyorum.
Her yerde de böyle Suriyeliler türedi.
Suriyeli değilim. İzmir'de doğdum. Bosna Hersek göçmeniyim. Suriyeli olsam ne fark eder ki? Onlar da insan değiller mi? Neremizde Suriye damgası var, neremizde Türk damgası var? Sen altınsın o tunç mu? Doğuda doğmak suç olsaydı en büyük suçlu güneş olurdu.
Teşekkür ederim kızım, geç buyur otur. Evet gençler, doğuda doğmak suç olsaydı güneş suçlu olurdu. Hiçbir kimse, hiçbir kimseye karşı üstünlük taslamamalı, taslayamaz.
Merak etme, ben senin yanındayım.
Böyle bir anlayışımız da yok.
Kanka çıkışta Şahin Tepesi'ne gidelim mi? Anlatacağım şeyler var.
Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak
Gidelim hacı tamam. Güzel şeyler anlatayım. Çok yoruldum ben.
Sen mi ben mi? Ne yapıyorsun şimdi?
Bak eğer okuldaki konuştuğumuz gibiyse Şahin Tepesi'ne gideceksek ben gidip pederden arabayı alayım. Nevaleler de var. Yolda yürümeyelim 2 saat. Hem de ama şeyi de alalım bak. Hüseyin'i de alalım.
Aynen. Geri gelirken okula.
Dönüşte arabaya sürecek.
Ben evdeyim o zaman.
Ben arabaya alıp geliyorum o zaman.
Arabaya Görüşürüz.
Hadi. Özkan! Hadi be.
Efendim?
Hüseyin kanka, Şahin Tepesi'ne gideceğiz, takılacağız. Sen de gelsene.
İçeceğiniz değil mi lan yine şerefsizler?
Tamam hadi oğlum ya, kapıya çık geliyorsun.
İyi tamam. Görüşürüz. Ne var oğlum evden apar topar çıkartıyorsunuz? Vizelerim var, sizinle mi uğraşacağım?
Hayırdır aslanım? Sana bir özgüven, bir cesaret gelmiş.
Hadi lan oradan, ne oldu anlatın.
Bekle tepeye çıkalım, anlatacağız ya.
Ya ne oldu oğlum, neyin var senin? Betin menzil atmış yine.
Harbi abi ya, ne bu halin? Asgari ücretle 3 çocuk geçindiren babalara dönmüşsün. Çökmüşsün valla.
Espri yapma oğlum ya.
Sen de uzatma, söyle birader.
Beyler ben ilk defa annem ve kız kardeşimden sonra bir kızdan etkilendim.
Abi niye gizemli gizemli konuşuyorsun ki? Açık açık söyle.
Anlamayacak kadar salak mısın Görkem? Elif'i seviyorum işte.
Elif'i.
Evet.
Bizim bugün okula başlayan Elif'i.
Evet.
Bu çarşafa giren Sofya olan Elif'i.
Evet lan evet. Seviyorum işte. Yani seviyor muyum bilmiyorum. Onu görünce avuçlarım terliyor. Kalbimin atışı hızlanıyor. Ve bunların hepsi istemsizce oluyor.
Allah kavuştursun abi, ne diyeyim. Elinde bira kutusu, çarşaflı bir kız seviyorsun.
Sen ne diyorsun bu işe?
Vallahi Özkan, benim aşkla meşle işim olmaz. Tuğçe'yi seven Görkem. Ona sor, o daha iyi bilir.
Ne diyorsun oğlum sen, ne Tuğçe'si? Saçma sapan.
Boş yapma Görkem ya. Hepimiz biliyoruz Tuğçe'yi sevdiğini. Ona nasıl baktığını hepimiz gördük.
Hadi ara lan kızı. Ara, sevdiğini söyle. Söz yarın nargile ısmarlayacağım sana.
Söz mü lan?
Sözden ısmarlamayan adam değil.
Ismarlamayanın serçe parmağı yan masaya çarpsın mı lan?
Çarpsın lan. Ara lan.
Ha, tamam lan. Tamam.
Ara.
Bekle.
Alo.
Alo. Tuğçe, sana söylemem gereken bir şey var.
Buyur Görkem.
Nasıl söylesem bilmiyorum. İnsan bazen bazı şeyleri yaparken bulur kendini. Ve ne yaptığını bilmez. Neden yaptığını da bilmez. Hani bir uçurumdan aşağı frensiz bir arabayla gitmek gibi bir şey.
Sarhoş musun oğlum sen, kafan mı güzel?
Tuğçe. Nasıl söyleyeceğim? Tuğçe, ben seni seviyorum.
Ne?
Duydun işte kızım, seviyorum seni.
Ne desem bilemedim ki şimdi.
Benden yakışıklısını mı olacaksın kızım? 90-60-90 bir çocuğum. Namuslu, iffetli bir erkeğim. Benden iyisini mi bulacaksın?
O zaman biz şimdi neyiz Görkem?
Elhamdülillah Müslümanız.
Allah belanı versin.
Kapat.
Elhamdülillah Müslümanız.
Abi ben ne dedim şimdi ya?
Aslında çok iyi gittin Görkem ama 90+4'te de gol attın hatta. Ama kendi kalene.
Ben onu bunu bilmem aga. Yarın nargilemi alırım.
Kapını açıyor.